Öğretmenim Afra bendim de şey oldu işte. Düştüm, başka bir cihazdan girdim.
Evet, Afra çözdün mü 18'i?
Yok öğretmenim, ben Aslanım aslında. Kardeşimin adıyla girilmiş.
Ha, kardeşinin adıyla ben de ara sıra Afra olarak giriyorsun. Herhalde iki ismim var diye düşündüm. Evet arkadaşlar, 6. sınıflarla ilk dersimizi işliyoruz. 14 Aralık 2021 kazanım sorularımızı ödev olarak vermiştim. Ancak cevaplar bana gelmedi. Bugün de bunları çözeceğiz. Bundan sonra artık yazılıya hazırlığa başlayacağız. Lütfen çözen arkadaşlar en azından yazı olarak 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 diyerek yazıp şıklarını da yazarak bana gönderebilirler. Tamam mı? İhmal etmeyelim çünkü yazılarımıza çok az kaldı. Şimdi Hüseyin'in sorusuyla başlıyoruz. Evet Hüseyin, aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Arkadaşlar D şıkkına bakın. Ne diyor? 0 bir pozitif tam sayıdır diyor. Demek ki 0 neydi? Nötr bir sayıydı. Ne pozitif ne de negatif değil. Yanlış olan budur. Eksili sayılar negatiftir. Artı bakın eksili sayılar negatiftir. Artılı sayılar pozitiftir. Ama 0 eksi ile artının arasında sınırdır arkadaşlar. Bu yüzden 0 negatif ya da pozitif değildir. Yanlış olan Denizli. Aferin Hüseyin. Malik'in sorusuna geliyoruz. Evet Malik, oku bakalım sorunu.
Üçgenin mutlak değeri 6'dan küçük ise üçgenin alabileceği tüm tam sayıların kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Hocam mutlak değeri 6'dan küçük olduğu için C.
Evet, 6'dan küçük mutlak değeri dediği için, eğer mutlak değeri demeseydi 6'dan küçük doğal sayı deseydi 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 derdik. Ama mutlak değer olunca mutlak değerin içindeki sayılar eksi de olsa artı da olsa, yani eksi 6 da olsa arkadaşlar şöyle bir sayı doğrusu çizelim. Bu sayımız mutlak değer demek sayının sıfıra olan uzaklığı demektir arkadaşlar. Yani sıfıra olan uzaklığı sağdan da 6'dır, soldan da 6'dır. Yani mutlak değer içerisindeki sayı bu yüzden eksi 6 da olabilir arkadaşlar. Şöyle işaretini de gösterelim. Artı 6 da olabilir. Bu yüzden bu ikisi arasındaki sayıları düşüneceksiniz. Malik de öyle yaptı. Eksi 5'ten başladı. Eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5 diyerek burada bitirdi. Bakın arasında diyor arkadaşlar. Değerinden küçük ise diyor. Yani küçük demek eksi 6 ile artı 6 arasında olur. Şinasi'nin sorusuna gelelim. Hangisi doğrudur diyor. 0 bir doğal sayıdır. Doğru arkadaşlar. Neden? Doğal sayının işareti nedir?
Doğal sayının işareti N'dir arkadaşlar. Natural demek İngilizceden gelir ve doğal sayılar sıfırdan başlar, pozitif olarak ilerler. Bu yüzden sıfır bir doğal sayıdır. Evet, Şinasi'nin sorusu doğal sayıdır. Bu doğru. Ama bakalım burada başka bir şey daha var herhalde. Şinasi boyayınca üstü kapanmış.
Hocam hangisi yanlıştır olmayacak mı bu?
Ha, pardon, o sıfır değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üstünü kapattığı için ben bunu sıfır zannettim. Bu sıfır değilmiş, bu eksi 10'muş. Evet, kayıt açı yapıyoruz. Büşra'cığım kamera açma. Bakın burada şu var. Şöyle üzerini kapatıyorum, tekrar gösteriyorum. Şinasi'nin yapmış olduğu gibi. Şinasi böyle kapattığı için burası sıfır görünüyordu. Sıfır nedir arkadaşlar? Bir doğal sayıdır. Doğru. Ama bu sıfır değil. Bu eksi 10. Eksi 10 olduğu için bu bir doğal sayı değildir. Bu bir tam sayıdır arkadaşlar. Çünkü tam sayılar eksili olur. Tamam mı gençler? Bakın eksi 12 diyor. Mutlak değer içerisinde bu negatif bir tam sayıdır diyor. Yanlış. Çünkü mutlak değerden çıktığı zaman eksi 12 artı 12'dir. Çünkü mutlak değerin içinden çıkan bütün sayılar nedir arkadaşlar? Artıdır. Eksi 5 diyor. Eksi 5 tam sayısından küçüktür. Yanlış arkadaşlar. Küçük değildir. Eksi 5 nedir arkadaşlar? 5'tir değil mi mutlak değerden çıktığı zaman? Eksi 5 ya arkadaşlar. Bu mutlak değerden çıktığı zaman 5 olarak çıkar. O yüzden eksi 5 tam sayısından büyüktür. Eksi 4 ile 6 4 birbirlerine eşittir. Doğru arkadaşlar. Bu da mutlak değerden artı 4 olarak çıkar. Diğeri de mutlak değerden artı 4 olarak çıkar. Bakın mutlak değeri tekrar anlatıyorum. Mutlak değer mesela şurası. Şurayı silelim. Yeniden yazalım. Mutlak değer bir sayının sıfıra olan uzaklığıdır. Eğer burada eksi 4 yazıyorsa, bakın burada yeniden yazayım, şöyle sileyim şurayı. Sıfıra olan uzaklığı 4'tür diyorsak arkadaşlar, burası da 4'tür, burası da 4. Bakın öyleyse sıfıra olan uzaklığı 4 birim olduğuna göre mutlak değer olarak eksi 4, mutlak değer olarak artı 4 yazarsınız. Bu iki sayı arasındaki sayıları da yazarken bakın size diyor ki eksi mutlak değeri 4 olan sayı nelerdir diye sorarsa bakın biri mutlak değer içerisinde eksi 4, diğeri ise artı 4'tür. Bunların kapsadığı uzaklıklar ise eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 ve 4'tür. İşte görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar eksi 4'ten 4'e kadar buradaki rakamların hepsini kapsıyor. Bu durumda mutlak değer içerisindeki eksi 4 ve artı 4 birbirlerine eşittir. Tamam mı arkadaşlar, anlaşıldı mı?
Evet.
Şimdi burada Şinasi bize eksi 10 bir doğal sayıdır demişsin. Bunu işaretlemişsin. Şinasi bu yanlıştır. Neden? Çünkü doğal sayılar sıfırdan başlar değil mi?
Hocam şu an hangi soruyu?
Sonra eksi 12. Eğer mutlak değer içerisinde olmasaydı negatifti. Ama mutlak değer içerisinde verildiyse. Bakın mutlak değeri yeniden size tarif ediyorum. Mesela bu sayı eksi 12'ymiş değil mi? Ama bunun yanlarında yani başlangıcında ve sonunda iki tane çubuk varsa bu mutlak değer demektir. Bu sayı artık pozitif olur. Yani artı 12 olur. Bunun anlamı, bakın arkadaşlar, pembe içerisine aldığımın anlamını söylüyorum. Bu mutlak değerin anlamı sıfıra olan uzaklığı 12 olan sayı demektir. Yani sıfıra uzaklığı 12 olan 12 birim mesafe varmış sıfıra. Öyleyse 12 birim mesafe olan nedir? Eksi 12'dir. 12 birim mesafe olan nedir? Artı 12'dir. Ama bize bu aradaki mesafe mutlak olarak soruluyor. Tamam mı? Öyleyse biz buraya ne deriz? Sıfıra olan uzaklığı 12. Yani mutlak değerin sonucu 12'dir. Diğer anlamda mutlak değerin sonucu yine artı 12'dir. Kısacası bilmeniz gereken mutlak değerin içinden sayılar artı 12 olarak çıkar. İster eksi 12 olsun, ister artı 12 olsun. Bu sayı mutlağın içerisinden siz bunu daima pozitif çıkarırsınız. Halen bana artı nedir diye soranlar var. Lütfen arkadaşlar konu bitiyor, hala sormayın. Artı demek pozitif demektir. Yani sıfırın sağında olan sayılar pozitiftir. Siz doğduysanız siz artık pozitif yaş alırsınız. Ama kardeşinizin doğmasına bir yaş varsa o zaman kardeşiniz daha eksi 1 yaşındadır değil mi? Doğmadıysa. Evet, bu durumda ne olur? Burası sol kısım eksi olur. Sıfırın solu eksidir. Yani negatiftir. Sıfırın sağındaki sayılar ise pozitiftir. Yani artıdır. Evet, mutlak değer ise işte bu sıfıra olan uzaklığa biz mutlak değer diyoruz. İşte o da burası. Tamam mı? Mesela bura 10 birim dedik. Eksi 10 da olabilir. Bakın burası da 10 birim dedik. Demek ki burası da artı 10. Sağında artı 10, solunda eksi 10. Ama bunu mutlak olarak yazarken ister eksi 10 yazın mutlak değer içerisinde, ister artı 10 yazın. Sonuçta bu mutlak değerden çıkarken daima artı 10 çıkar. Tamam mı? Yani mutlak değerin içindeki sayı arkadaşlar Eksili de olabilir, artılı da olabilir. Tamam mı? Ama dışına çıkarken daima pozitif olacak. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Alara'nın sorusuna bakalım. Evet. Poyraz'cığım dersimiz 18.15'te olacak ama siz gitmeyin, tamam mı?
Tamam hocam.
Evet, çünkü derse başlarken kaos sözüm vardı bir Defne'ye. Gelirse söz verdim. Kahoot yapacağım ama Defne
Hocam bugün onun voleybol kursu varmış.
kaçta bitiyor?
Bilmiyorum. Serviste duydum da.
Vay uyanık vay.
Hocam saat galiba bizim dersimizin başladığı şey olacak hocam, zaman.
Öğretmenim, Kahoot'a ek bir ders yapsak olur mu? Çünkü biz ya kesirleri bitirmek üzereyiz öğretmenim.
Efendim?
Öğretmenim, Kahoot'u ek bir ders yapabilir miyiz? Öğretmenim çünkü biz kesirlerdeyiz. Şu an çok geride oluyor yani burası.
Ha,
Hocam biz de kesirleri bitirmek üzereyiz. Çok gerideyiz normalde biz.
bu derste geridesiniz yani.
Evet öğretmenim, biz de çoktan ya
Evet.
Biz önce bunları
o kadar.
Peki neden gerideyiz Muhammed?
gördük, şimdi kesirler.
Neden kesirlere geçmedik sence?
Evet hocam ben de.
Neden öğretmenim?
Neden? Çünkü ödevleri yapmıyorsunuz. Bunları ben size ödev vermiştim. Siz ödevleri yapmazsanız böyle geriden gideriz. Bakın her ders ödevleri ben çözüyorum.
Size göndereceğimi bilmiyordum öğretmenim.
Bakın benim kamp grubum da var şu an aranızda. O öğrencilerim çok güzel bir şekilde ödevlerini yapıyorlar. Bana özelden yolluyorlar. Büyük bir çoğunluğu yapıyor. Bakın değil mi Elanur?
Hocam ben de yapıyorum.
Bakın mesela Elanur ödevlerini yapan, düzenli yapıp bana gönderen bir öğrencim. Tamam mı arkadaşlar? Poyraz yapan bir öğrencim. Yani niçin sizin onlardan ne eksiğiniz var? Niçin siz ödevlerinizi yapmıyorsunuz?
Hocam ben bir şey diyebilir miyim? Hocam ben bir şey diyebilir miyim?
Efendim çok fazla da ödev vermiyorum değil mi Poyraz?
Hocam.
Sadece bir sayfa veriyorum veya maksimum 2 sayfa.
Evet hocam çok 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 az.
Evet öğretmenim.
Hocam ben bir şey diyebilir miyim?
Ama çok fazla verdiğiniz sayfalarda çok kolay oluyor.
Öğretmenlerinizden bile kısa veriyorsunuz.
Yani efendim
Hocam. Hocam bakın şimdi ödev yapmıyorsunuz diyorsunuz. Benim okulda 2 tane proje ödevim verdiler. Yaptım. Normal ödevler var her dersten. Siz de veriyorsunuz, yapamıyorum.
Şinasi benim verdiğim ödev, Şinasi benim verdiğim ödev haftada bir kere ve toplasanız en fazla 8 soru ya da 10 soru oluyor. Değil mi? Eğer 18, bak Şinasi
Hocam ben daha az önce geldim eve.
Ben yaptım göndereceğimi bilmiyordum.
bunun hiçbir açıklaması yok. Otursan, tamam mı? Otursan yarım saatte çözer bitirirsin. Yarım saat bile sürmeyecek ödevler veriyorum ben. Her soru 2 dakika olsa 20 dakika bile sürmez biter. Tamam mı? Bunun açıklaması yok. Eğer Elanur zaman ayırıp daha fazla soruyu çözebiliyorsa siz de alt üstü bir sayfayı çözebilirsiniz. Sonra da öğretmenim neden geriden gidiyoruz? Biz Elanurlarla kesirleri başladık değil mi Elanur?
Evet hocam.
Neden onlarla başladık, onlarla ilerledik, sizinki geri? Çünkü ödev yapılmıyor, ödevler geliyor. Burada nasıl olsa Bahar Hoca çözer. Bizim yapmamıza gerek yok. Siz çözseniz ben niye bu ödevlerle uğraşayım ki?
Hocam ben bunu yaptım da bazen öğretmenim yapamıyorum.
Ya ben şahsınıza demiyorum arkadaşlar.
Yalnız okuldan bana da çok ödev geliyor ki.
Sallıyorsunuz, umursamıyorsunuz, önemsemiyorsunuz. Matematik gibi bir ders önemsenmez. Benim kamp grubum nasıl önemsiyorsa sizin de önemsemeniz lazım. Ben hiçbir öğrencime ayrım yapmıyorum.
Hocam,
Ama geriden gidiyorsunuz. Diğer grubum ilerlemişken siz geriden gidiyorsunuz. Başarı seviyeniz de onlardan eksik değil.
hocam,
İsteseniz çalışırsınız ama kendinizi sıkıya vermiyorsunuz. Bugün fazla ödev vereceğim ceza olarak ve yapılacak.
Öğretmenim
Tamam mı arkadaşlar? Evet.
hocam,
Konumuzu
Hocam ben yaptım da atamadım öğretmenim.
biz yeni nesil sınav yaptık ve testte sadece iki yanlışım var matematik.
hocam, hocam bugün kağıt yapacak mıyız?
aferin Aslancığım.
Bugün kağıt yapacak mıyız?
Arkadaşlar eğer süreniz yeterse yapacağım, yoksa yapmayacağım.
Hocam
Kahoot'u kesirlerle ilgili yapacağım.
soruları çözecek miyiz?
O yüzden konuyu iyi dinleyin. Eğer bu konuyu dinlemezseniz çözemezsiniz. Bakın kesir kavramı. Kesirler nedir arkadaşlar? 5. sınıfta da gördünüz. Yeniden tekrar ediyorum. Bir kesri. Bakın eşit büyüklükte bir kesir var arkadaşlar. Şu an bu üç parçaya ayrılmış. Aynı eşit büyüklükte. Her zaman söylüyorum. Şimdi Elanur'un annesi Leyla Hanım bize kek yaptı. İki tane bir pasta kek yaptı, tamam mı? Aynı kalıpla bize Poyraz'ın annesi de kek yaptı. Tamam mı? Dedi ki hocam bu kadar öğrenciye yetmez, ben de yapayım. Ama Elanur'un annesi cömertlik yaptı. Sadece koskoca keki 3 parçaya böldü. O zaman ne olur bu? Bakın 1 bölü 3. 1 bölü 3 ve 1 bölü 3 olur. Görüyor musunuz? Niçin? Elanur'un annesi kekleri 3 parçaya böldü. Dedi ki birini dedi 3 kişiyi zannetti. Evet. Evet, bu kesirler oluyor arkadaşlar.
Hocam. Hocam.
Hocam
Telefon çalıyor. Belki o
Bir saniye
mikrofonu kapattı sadece.
öğretmenim sonra konuşuyor olabilir.
yazıyorum arkadaşlar.
Hocam bu ikinci ders mi yoksa birinci ders mi?
Birinci ders.
Evet, linki tekrar gruba atalım. Arkadaşlar.
Hocam.
Efendim.
Hocam bugün ödev verecek misiniz bize?
Efendim?
Bugün ödev verecek misiniz hocam bize?
Anlamadım.
Hocam bugün bize ödev verecek misiniz?
Evet, vereceğim.
Tamam.
Evet, tamam dur oyunu dur vereyim. İlk biraz bekle kızım, dolsun vereceğim. Şimdi arkadaşlar bakın kesirler konusunu anlatırken eşit büyüklükte, bakın yeniden söylüyorum. Eşit büyüklükte olduğu zaman yapmanız gereken onu dilimlere aynen ayırmak, tamam mı? Yani mesela 3 parçaya mı bölündü? Siz sadece bir dilim mi aldınız? Öyleyse sadece 1/3 yazarsınız. Az önce benim şekilde gösterdiğim gibi, tamam mı? Bakın şekli görüyorsunuz değil mi gençler? Evet, bakalım Melis girebilmiş mi? Evet, Melis girmiş, tamam. Evet arkadaşlar bakın aynı büyüklükte kek. Ne dedik? Elanur'un annesi aynı kek kalıbını kullanarak 3 dilime ayırmış keki. 3 parçaya ayırmış. Böylece her biri ne olur? 1/3 olur. Ders kapanırsa hemen giriş yapın arkadaşlar. 2 dakika içerisinde konuya tekrar başlayacağım. Sonra Poyraz'ın annesi demiş ki bu yetmez. Sınıfta kalabalıklar, ben de kek göndereyim deyip o da ayırmış. Bunların bir dilimini ben yiyeceğim. Tamam mı? 2 kekten. Birinde 3 kişilik, birinde bakın sınıfımda birinde 3 tane kişiyiz. 2 öğrenci, bir de ben varım, 3 kişiyiz. Tamam mı? Aynı keki. Bu sefer 8 öğrencim var. Bir de ben 9 kişi. Biz 9 kişi paylaşırsak. Öyleyse ben ne kadar yemiş olacağım bu kekten? Evet Poyraz.
9.
Evet Poyraz.
Hocam sesim geliyor mu?
Geliyor.
Kapalıydı da. Hocam ikinci kekten mi?
Evet, annenin yaptığından.
Hocam 12. O zaman hocam tam olarak 9.
9. Evet, 9 parçaya bölünmüş.
Tamam, iki tane.
Bir dilim yersem kaç olur? 1 bölü kaç olur?
1 bölü 9.
1 bölü 9 hocam.
Evet, 1 bölü 9 olur. Bakın arkadaşlar, kaç parçaya bölündüyse onu gidiyorsunuz payda kısmına yazıyorsunuz. Burada 3 parçaya bölündüğü için bakın payda kısmına 3 yazdım. Burada 9 parçaya bölündüğü için payda kısmına 9 yazdım. Tamam mı gençler? Şimdi hangisi büyük? 1 bölü 3 mü büyük yoksa 1 bölü 9 mu büyük?
1 bölü 9.
Büyük.
Hocam 1 bölü 9.
1 bölü 3 diyenler el
Bölü 3. 1 bölü
Ay, pardon 1 bölü
kaldırsın.
3 büyük.
3 3.
1 bölü 3 büyük.
Arkadaşlar hangi kekte daha çok kek yemiş olurum?
9 küçük hocam, 3 büyük.
Ha hocam pardon. 1 bölü 3.
Hangi bütünün parçasını yersem daha çok yemiş olurum?
Bölü 3'te.
Görsel olarak bakın bakayım.
1 bölü 3 hocam.
1 bölü
Tabii ki 1 bölü 3. Yani 1 bölü 3 büyüktür 1 bölü 9'dan.
1 bölü 3.
1 bölü 3.
Bakın burada dikkat etmeniz gereken şu. Her ikisinde de bir dilim yiyorum. Her ikisinin de payı nedir? Bakın üsttekine pay diyoruz.
1.
Alttakine payda diyoruz. Tamam mı?
Payda.
Her ikisinde de bir dilim yiyorum. Ama burası bakın 3 eşit parçaya bölünmüş. Bu ise arkadaşlar kaç eşit parçaya bölünmüş?
9 eşit parçaya bölünmüş değil mi? Bakın 9 tane parça var. O yüzden bunu 1 bölü 9'u yediğim zaman daha az yemiş olurum değil mi? 1 bölü 3'ü yediğim zaman daha çok kek yemiş olurum değil mi arkadaşlar?
Evet.
Yani bana hangisini, ben şimdi kek seven birine hangi dilimi istersin diye sorduğumda bana 1 bölü 3 mü demesi lazım, 1 bölü 9 mu?
1 bölü 3.
Evet, 1 bölü 3 demesi lazım.
1 bölü 3.
Kek sevmeyen biri ise az yemek için 1 bölü 9'u tercih eder değil mi? Yani 1 bölü 9 küçüktür 1 bölü 3'ten. Burada unutmamanız gereken nedir? Pay büyüdükçe, bakın arkadaşlar paydamız büyüdükçe, eğer paylar eşit olmak şartıyla paydamız büyüdükçe kesrimiz küçülüyor. Tamam mı arkadaşlar? Paydalar eşit olmak şartıyla her ikisinin de paydası 1. Ama paydamız büyüdükçe kesrimiz büyür. Mesela 1 bölü 4 mü büyüktür, 1 bölü 3 mü büyüktür Melis?
Efendim hocam? Bir daha söyler misin?
1 bölü 3 mü büyüktür yoksa 1 bölü 4 mü?
Ha, 1 bölü 3 hocam.
Diyor ki 1 bölü 3 mü yoksa 1 bölü 4?
Evet arkadaşlar, ne
Hadi ya.
Hocam 1 bölü 3.
yapıyormuşuz? 1 bölü 3 büyüktür. Yani 1 bölü 4 küçüktür 1 bölü 3'ten değil mi?
Evet.
Küçüktür büyüktür işaretini karıştırmamak için önüne bir çizgi çizdiğinizde bakın küçüktür olduğu çıkıyor ortaya. Evet arkadaşlar.
Aman hocam zaten küçüktür büyüktür öğrendik.
Şimdi evet, lütfen arkadaşlar bunda karıştırmayın. Kesirlerle toplama çıkarma, kesirlerle sırama. Tamam. Kesirlerle sıralama. Bunun haricinde kesirleri bakın böyle eşit parçalara bölme. Bunlar çıkacak. Tamam mı?
Hocam zaten çıkmasın şaşırırız.
Yazılılarda çıkacak ve ben de soracağım. Bu haftadan sonra yazılılarınızda çıkacak arkadaşlar. Bakın mesela buraya geldik.
Hocam benim matematik sınavım 28 Aralık'ta.
O zamana kadar çalışman lazım. Sürekli örnek çözmen lazım. Bakın arkadaşlar, payı paydasından küçük olanlar basit kesirdir. Değil mi arkadaşlar? Ama bakın mesela 5 bölü 5 nedir?
Evet.
Basit midir, bileşik mi?
Bileşik.
Evet, bu bileşiktir. Bir de mesela 6 bölü 5 diyorum arkadaşlar. Bu da bileşik kesir. Ama 4 bölü 5 dersem bakın nedir?
Basit.
Payı paydasından küçük olduğu için bu basit kesirdir. Eğer önüne tam sayı geldiyse 1 tam 2 bölü 3 dedim. Öyleyse bu nedir? Tam sayılı kesirdir. Tamam mı arkadaşlar? Bir de şöyle bir kesir var mesela. Bu 1 bölü 2 değil mi? Bunu 3 ile çarptınız. Pay ve payda 3 ile çarptınız. Bu ne oldu? 3 bölü 6 oldu değil mi?
Genişletme.
Bakın o zaman 1 bölü 2 eşittir 3 bölü 6'ya dersiniz.
Tamam mı? Bunlara da ne denir? Denk kesir denir. Tamam mı? Denk kesir. Bakın kesirlerimizi bu şekil sıraladık. Şu an bizim işleyeceğimiz konu basit kesirlerle ilgili. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Mesela
Hocam hangi konu?
kesirlerde basit kesirler konusu. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken şu. Bakın 1 bölü 2, 3 bölü 4, 4 bölü 5, 0 bölü 1. Bunlar verildiğine göre. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın 4 eşit parçaya bölündüğü için nedir paydamız? 4'tür. 1, 2, 3 ve 4.
3, 4.
4 eşit parçaya bölünmüş. Ama bir tanesi tarandığı için burası nedir? 1 bölü 4'tür. Biz bu 1 bölü 4 aynı zamanda neye eşittir? Mesela 3 ile çarpalım. Örnek veriyorum. 3 bölü ne olur arkadaşlar? 12. Mesela 1 bölü 4'ü. Bu sefer 5 ile çarpalım. 5.
25 bölü 20.
Burası da 5. Burası ne olur? Evet, 5 bölü 20. Bakın yani 1 bölü 4 eşittir 3 bölü 12'ye diyebilirsiniz. Bunlar hepsi neye? Bu da 5 bölü 20'ye eşittir. Nasıl anlarız arkadaşlar bunu da? Bunu da şu şekil anlarız. Bunu 3'e bölerseniz, bakın burayı 3'e bölün. Bunu 5'e bölün. Tamam, bunu da 5'e bölün pay ve paydayı. Bakın sonuç 1 bölü 4 çıkacak. Tamam mı arkadaşlar?
Tamam hocam.
Evet. Şimdi geliyoruz devamına. Bakın burada ne yaptık? Bu kesir hangisiymiş? 1 bölü 4'müş. Bizden soruda ne isteniyor? Hemen ona da bakalım. Soruda diyor ki burada kesri gösterin demiş. Gösterdik. Bakın bunlar da basit kesre örnekler. Görüyor musunuz? Şurada bilmeniz gereken sadece şudur arkadaşlar.
Evet hocam.
Şurası 0 bölü 1 1'e eşittir. Ama kesinlikle payda 0 olamaz. Tamam mı arkadaşlar? Payda 0 olursa tanımsızdır. Tamam mı? Payda 0 olamaz. Bunu bilin. Bu size sürekli lazım olacak. Şimdi bileşik kesre gelelim. Bileşik kesirde az önce arkadaşınız dedi. Payı paydasına eşit ya da payı büyük olana bileşik kesir denir. Örnek olarak buna da bakın yazıyoruz. Mesela az önce yapmış olduğumuz kek tarifi. Arkadaşınız geldi çilekli kek yapmış, göndermiş. Bunu da 4 eşit parçaya bölmüş. Ve diyor ki bir geliyor bakıyor sınıfta hiç kimse yok. Diyor ki hocam alın hepsini siz yiyin diyor bana.
Oh yandı öğretmen obez oldu değil mi?
<laughs>
Alın hepsini siz yiyin diyor. Kekler bozulacak. O da çilekli keki sevmiyormuş. Kakaolu olsa yerdim diyor.
No.
Size ortak olurdum ama çilekli keki sevmiyorum. O zaman ben ne kadar yemiş olurum Büşra?
0.
Ben bana verdi hepsini.
Bir tam.
Ha, bir tam.
Bir tam değil. 4 bölü 4. Tam sayıları işlemiyoruz. Bileşik kesir işliyoruz arkadaşlar.
Ne yapalım ama?
Yani tamamı nedir? 4 bölü 4'tür değil mi?
Evet.
Bir de size şöyle küçük, küçük bir tüyo vereyim arkadaşlar. Bileşik kesirde aralarında bu çizgiler oluyor, tamam mı? Ama tam sayılı kesirlerde genellikle biz öğretmenler şöyle yaparız. Çocuklar bileşik kesirle tam sayılı kesir karıştırmasın diye. Normalde bileşik kesir verdiğimizde aralara bölüntü koyarız. Ama tam sayılı kesir vereceğiz değil mi? Bakın bu tam sayılı kesir. Şimdi
2 tam 4 bölü 3.
buraya şöyle bir şey yaptım bakın. Şöyle bir şey yaptım ve burayı taradım arkadaşlar. Dedim ki bunun cevabı nedir? Bakın tam sayılı kesir ya.
Bir tam 1 bölü 4.
Ben bunun için buraya bir tam yazarım. Şunun için de buraya, bunun için de buraya 1 bölü 4 yazarım.
1 tam 4 3 bölü 4.